Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Standoff iki videosuyla karşınızdayım. Evet, yepyeni. Bugün yine e, yine demeyeyim çünkü ilk defa İmha Edin oynuyorum YouTube kanalımda. Bugün bir değişiklik oldu. Düello değil de İmha Edin oynuyoruz. Çeşitlilik olsun. Hep aynı mod oynanmaz. Bu oyunun zevki zaten farklı modlarında da. Kanka. Kanka. Adamlar on kişi rush atmış galiba. Bak sayamadım da. elli yedi hasar atmışsın birine. Öldük mü? Orada olduğunu nereden anladın? Çok merak ediyorum. Neyse devam edelim. Hadi bismillah. Hadi. Aşağıya tutacağım. O da öldü. Adamlar beş kişi harbi sağlam geldi. Hadi bismillah. Kaç kişisiniz öyle pik atıyorsunuz? Kanka. Oyunda ping olmasa hepinizi vuracağım da bu nedir ya? Daha ben ne yapayım bakar mısın? Arkadaşlar şu hasar şeyine bakın. dört kişiye de hasar atmıştım. İkisi ölmüş. Birinin otuz dokuz hasar. Birinin de on sekiz hasar atmışsın. Daha ben ne yapayım yani? O değil de adamlara nasıl pik atıyorum? Ha. Evet. ikinci el sayemde alındı. Clutch'lık. Clutch geldi Lucas'tan. Bu elin en iyi oyuncusu da benmişim. Eyvallah eyvallah. Ka ne alsam diye düşünüyorum. A V M ile M dört arasında gittim de al kanka ya. M dört A bir. Çekil lan dayı. Dur aşağıdan gidelim de şimdi. Ama aşağı tutacağım. İnat ettim. Famas al kanka. Şu iki tamam. Bunlar bana yeter. İzle. İzliyor musunuz mu kanka? Bak ağzımla söylüyorum. Famas'la bir ve üç atacağım en az. O sırada birazdan yaşanacak olaylar. İlk adam ölüyorum. Sonra rezil oluyorum. Ha ben de onlara attım. Kör olsun onlar da. Onlar da fena kör oldu şu an. Kanka şunu da alsınlar onlar. Oha lan siz yine mi üç kişi geldiniz? Bu arada yine ikinci adamı öldüm. üç ve bir atıyorum derken. Bombayı ne ara vurdum yavrum. Nasıl bir isim olduğunu bilmediğim şahıs. Öldü. üç bir maça bak. Ha harbi botlara ölüyoruz bu arada ya. Takım değil. Bizim takım da bot gibi de neyse. Oğlum ben neyle sıkayım ki bu adamları yani. En iyi M dört A bir var. Daha ne alayım? Arkadaşlar desek olmaz. Yanlış oluyoruz da. Taş yerinde aldı işte. Kendi yerine aldı. Of.
Kanka ping'e bak ya. Hadi bak. Aldı. Helal. Gel kanka. Gel. Kanka yat aşağı. O sı- bu sırada bizim adamların ilk kili. Arkadaşlar daha hangi modları çekmemi istiyorsanız söyleyin Standoff iki'de. Farklı farklı modlar var bildiğiniz gibi. Yani bu oyun mükemmel bir oyun. Bu oyuna ben bayılıyorum. Hilelerin dışında tabii ki de. Abi bu oyunda hiç yani bu oyundaki eğlence çok güzel ya. Adam burada. Kanka. Kanka ben daha ne yapayım mesela? Kanka bizim adam öldü galiba. Helal lan. İşe yarıyor ha bu. Yavaş yavaş. Lan niye çözemedi bu salak? Oha cidden çözemedi. Kanka bak şu orana bakar mısın? Sigma Boy'un bir, bir kili var. Benim dokuz kill. Maçı tek başıma oynuyor. Anlatmaya gerek yok kardeşim. Ama devam. Hadi bakalım. dört üç. Hadi bakalım kardeşim. Comeback comeback. Ne diyorsunuz? Bir şeyler yazıyorlar da hiç. Oh ya ne dur lan, ne oluyor? Ne dedi lan? Göremedim neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Yargı dağıtmaya verin. Kanalıma abone olun. Ve böylelikle gelişelim arkadaşlar hep beraber. Yani ileride zaten bu iyiliklerinizi unutmayacağım arkadaşlar. İleride çekilişleri yapacağız. Hadi. Hadi. Sen de çık. Kanka.
Abi kolaysınız. O sırada bizim şu eleman biraz çalışmaya başladı. Anlamadım. Adamın prime açıldı galiba. Ama beş dört her türlü alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani F P S'imiz biraz düşük. Kabul ediyorum. Adam yargı mod online açtı bu arada. Lan daha yeni kill alamıyordunuz lan. Ne oldu buna? Arkadaşlar bu olmaz. Olamaz. Maçın adamı bendim.